Ki e, siz e, kararlılıkla bu yola devam edin, bu vatandaşı, bu vatandaşı ikna edin. E, giderken özellikle vatandaş sizden ne bekliyor? Ne soruyor?
Şimdi birincisi, ben mesela çok yere gittim. Mesela çadırlara gittiğim zaman insanlar şunu söylediler bana. Dediler ki eee, partiden geliyorsan gelme kardeşim. Ya biz parti istemiyoruz diyor. İnsanlar artık siyasetten yorulmuş.
Yani siz daha rahat, rahat gidebiliyorsunuz.
Tabii tabii, yani partiden geliyorsan gelme diyor benim yanıma. Şimdi bu sefer şey oluyorsun, yani diyorsun ki evet insanlar o dereceye öyle bir duruma gelmişler ki artık siyasetten nefret eder duruma gelmişler. Ben
Partiden değilim, bağımsızım dediğin zaman nasıl bir tepki, nasıl bir, yani daha rahat, yani şikayetini, dileğini, temennisini daha mı iyi sunuyor?
rahat rahat konuşuyoruz. Daha rahat, daha rahat iletişim. Tabii daha rahat iletişim. Tabii tabii. Daha rahat, daha rahat iletişim kuruyoruz. Daha rahat şey yapabiliyoruz. Çünkü e, insanlar gerçekten siyasilerden, ha normalde siyaset nedir? İns- topluma faydalı olma ve insan kazanma sanatıdır.
Tabii yönetme ve yönlendirme sanatıdır.
Ancak tabii tabii bizim bizdeki karşılığı, yani şöyle sahaya baktığımız zaman bizdeki karşılığı da toplumun sırtına gele, binerek bir noktaya gelip geldikten sonra da onların sırtından zengin olma sanatıdır. Değil yani. Biz yine söylüyorum, doğru, dürüst ve ahlaklı siyaset nasıl yapılır herkese göstermek için yola çıktık.
Şimdi bürokraside birçok yanlış var. İşte Adıyaman'da tarım sorunu var. Bir birçok böyle keşmekeş işler var. Bir, bir, bir yere geldiği zaman kendini kaybediyor. Bu memleketin sanki işte en büyük adamıymış gibi, kendinden başka kimse yok. Böyle bir eda var, böyle bir yürüyüşte farklılık var. İnsanlara, memurlarına bakış açısı değişik. Onu hor görme. Dün kendisi de memurdu ama o günleri unutan insanlar var. Bürokrasiye nasıl hükmedeceksin? Şimdi Adıyaman'ın öncelikli olarak tarım sorunu var. Bir e, bunu e, bu tarım sorununu çözemeyen insanlarda nasıl hesap soracaksınız?
Şimdi Adıyaman'da ben mesela bu e, farklı illerde de mesela ben çok e, gezdim, dolaştım. Farklı ülkelerde de gezdik, dolaştık. Adıyaman'da şöyle bir şey var. Krallık gibi bir şey var. Yani var.
Var değil mi? Bunu görüyoruz, evet.
Var tabii var. Yani şöyle, şöyle, şöyle.
Yani saltanat.
Yani bir kurum mesela e, atanmışsın. Ve o atandığın kurumu sanki babandan miras kalmış da oranın ağasısın da kalanlar da senin marabaların.
He, bütün araçları, gereçleri kendi e, menfaati doğrultusunda kullanıyor.
Tabii tabii gören, gören bir anlayış var.
Evet.
Selim Çakır geldiği zaman bana göre biz oraya gitmeden o kendini düzeltecektir. Ben buna inanıyorum. Çünkü onlar da bizi tanır. Adıyaman'da herkes de bizim yapımızı bilir. Yani burada vatandaşı mağdur edeceksin, üst perdeden bakacaksın, yok falan. Yok öyle bir şey yok yani. Çünkü niye? Benim işim bu kardeşim. Benim işim nedir? Benim işim Adıyaman'daki mağdur insanların problemlerini bürokrasideki, siyasetteki ya da farklı şekildeki problemlerinin çözümü noktasında vatandaşla Ankara arasındaki iletişimin, iletişimi kurmak ve onların işlerini görmek.
Evet.
Bu kadar. Ben bu işi görürken de, ben bu işi görürken de, ben bunlarla uğraşırken de efendim işte şu müdür veya şu kurumdakiler gibi bir şeyle zaten karşılaşma şansımız olmayacak yani. Çünkü niye? Ya biz farklıyız yani, buna inanın yani.
Köylere gidiyorsunuz. Köylerde zaten köy dediğimizde, dediğimizde e, çiftçi, işte hayvancılıkla uğraşan, tarımla uğraşan insanlarımız var.
Evet.
E, Adıyaman tarım kenti olmasına rağmen e, çiftçilerimizin sorunlarını e, dile getirenler var. Siz de bunları dinliyorsunuz.
Evet.
Bizim bu sorunlarımız var dediklerinde e, soruyorlar mı? Yani diyorlar mı ki bizim bir sorunumuz var, biz böyle bekliyoruz, istiyoruz işte yirmi yıldır AK Parti iktidar ama bugüne kadar bir sulamayla ilgili bir şey olmadı, tarımla ilgili bir şey olmadı. Bu talepleri
Sulu, sulamayla ilgili şöyle, biz bugün bir e, arkadaşımız söylüyordu. Benim diyor babam anlatıyor diyor. İşte sulu tarıma geçeceğiz diye. Şimdi ben anlatıyorum diyor çocuklarıma. Ben öldükten sonra diyor çocuklarım da torunlarını anlatacaklar herhalde diyor bu gidişle diyor. Yani <laughs> söylem var ama eyleme, eylem yok.
eylem yok.
Bunu eyleme geçirecek Ankara'da bu işi takip edecek. Yani kendi işinden ziyade şu işi şuna vereyim, şu ihaleyi şuna vereyim, şu adamı şuraya işe sokayım dan Adıyaman'ın genel anlamdaki problemlerine zaman ayıracak bir yapı yok ortada. Yani bireysel ve küçük basit hesaplar yüzünden ben o yüzden şunu şöyle de bir sloganımız var.
Ama güllük gülistanlık deyip öyle e, işte şakşakçı dediğimiz bir kesim de var.
Tabii tabii.
İşte senden başka yok, sen varsan var bu, sen git, gidersen olmaz, sen gidersen bir memleket biter diyen insanlar vardı.
Evet, evet. Hı hı.
Ne oldu bugün, bir değişiklik oldu mu?
Şimdi ben şimdi ben askerdeyken eee, şöyle bir şey vardı benim. Eee, topçuydum ben. Eee, dikey plancıydım. Yatay plancının yedeğiydim. Atış idare araç şoförüydüm. Eee, nöbetlere gidiyordum. Eee, bir de eee, şeyde doğal afet ve yardım bölüğünde kürekçiydim. Ben diyordum ki ya arkadaş <laughs> sanki bu askeriyenin her sırtı her şeyi benim sırtımda. Ben askerliğimi bitirince <laughs> askeriye diye bir şey kalmaz çünkü bir sürü görevim var.
Sen gençlikte başlamışsın bütün yükleri sırtlama, sırtlamaya.
Şimdi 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 hal böyle olunca bizimkiler de böyle işte şu olmazsa olmaz.
<laughs>
Niye olmasın ya? Selim Çakır'dan bu işi daha iyi yapabilecek Adıyaman'da yarın yetişecek binlerce genç olacak. Yeter ki fırsat tanınsın.
Yani çare var mı?
Çare var.
Her türlü işim, işlemi yapmaya, bu memleketi ayağa kaldırmaya, bu insanları yüceltmeye, bu insanların eğitimini düzeltmeye, bunların hepsine çare var mı başkan?
Çare var. Çare vatandaş.
Evet, vatandaş.
Bu kadar. Çare vatandaş. Ver yetki, gör etki. Bu kadar. Yani işte e, ne diyor ünlü bir düşünür, yine şey yapayım biraz böyle <laughs> şey, şey yapıyorum ama e, bir şeyleri değiştirsin diye yetki verdiklerimiz diyor. Hiçbir şeyi değiştiremeyince bizi değiştirmeye çalışıyorlar diyor.
Bizim programımız biraz doğaldır. Ee, doğal olduğu için herkes, yani sizin, siz de rahatlıkla konuşabilirsiniz.
Evet. Evet, evet.
İçinizdeki, içinizdeki ne varsa vatandaşla paylaşmak istersiniz, isteyebilirsiniz yani.
Yani yani diyorum ya tabii e, dedim ya yani bir şeyleri değiştirsin diye yetki alanlar hiçbir şeyi değiştirmeyince değiştiremeyince bizi değiştirmeye çalışıyor. Kardeşim biz buyuz yani. Biz değişmeyeceğiz yani.
Bir şeyler değişsin burada. Bir şeyler değişsin memlekette. Yani bugün örnek veriyorum.
Yani yarın şikayet etme, değil mi?
Yani, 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 yani.
Zaman ge- gelmişken, zaman geçmeden sen akıllı ol. Yani akıllı e, oyunu kullan. Vereceğin yeri bil. İleride, ge- e, ileride sana nasıl yol su olarak döneceğini tahmin et. Geçmişi göz önünde, geçmişini bilmez zaten gele, geleceği bilmez derler.
Vallahi ben şunu, şunu, şunu söyleyeyim.
Onun için dikkatli olmak gerekiyor.
Belki şunu söyleyeyim. Belki biraz abesle iştigal olacak ama Ozan diyor ki eşeğe diyor mektep müdürü yapanlar dershanenin ahıra dönmesinden şikayet etmemelidir diyor. Bu kadar.
Evet. Biraz tabii anlıyorum.
Bu kadar. Yani bu kadar. Yani neticede iyi, kötü, olumlu, olumsuz insanlar hayatları boyunca yapmış oldukları seçimlerin bedelini öder ya da sefasını sürerler.
Gençlere ne diyorsunuz Selim Başkan?
Bana göre gençler, bana göre, bana göre, bana göre gençler, gençler bu dönem hepsi Selim Çakır diyecek.
Özellikle gençlik gençlik önemli.
Ben buna inanıyorum. Çünkü onların hakları, hukukları, sınava giriyorsun, mülakatta eleniyorsun. Puanı alıyorsun, farklı şekilde oluyor. Birinin adamı olmadığın zaman diskalifiye ediliyorsun. Efendim işte WhatsApp'tan bana yaz. İşte efendim bir kağıda yaz gönder. Hele bana bir C V gönder. Hele bilmiyorum ne yap. Yok öyle bir şey. Niye kendi adamına gelince git bakayım şu müdürün yanına tak diye işe başla diyorsunuz kardeş.
Evet.
O garip kuraba ne yapsın? Ha ben o garip kuraba için adayım işte. Bu kadar.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben buradan Adıyaman'a, Adıyamanlara şunu söylemek istiyorum. İyi düşünün. Başka Adıyaman yok. Birlik, beraberlik içerisinde gelin herkese bir ders verelim. Gelin Adıyaman'ı yok sayanları, Adıyaman'ı bir yazıda dahi görmek istemeyenleri, bir yazıya dahi sokmayanları biz de sandığa gömelim. Selim Çakır'ı evet deyin. Ondan sonra göreceksiniz ki neler oluyormuş Adıyaman'da, neler başarılabiliyormuş, İnsanlar kendilerine nasıl çeki düzen veriyormuş. Yarın bayram olacak. Kurban Bayramı'nda bey başka, kadı başka, paşa başka, kadı başka olacak. Şuna inanın, Selim Çakır geldiği zaman yarınki bayramın tadı başka olacak. Birlik beraberlik içerisinde bayramı kutlayacağız. Bir yıl içerisinde de taahhüt edilen konutlar teslim edilmeme, edilmesi için elimizden gelen mücadeleyi sizin adınızla var gücümüzle vereceğiz. Biz üst perdeden konuşup da işte efendim ben şuyum, ben buyum, şu ağa, şu paşa, şu bürokratın şuyum, bu, bu. Hayır, ben değilim. Ben Adıyaman'da on iki çocuklu memur bir babanın oğluyum. Gittim, sırtımı Allah'a dayadım, mücadele ettim, Allah'a şükür. Tek başıma mücadele ettim, başardım. Tek başıma mücadele ettim, buraya kadar geldim. Birlik ve beraberlik içerisinde mücadele eder isek, sırtıma Adıyaman'ı alır isem neler yapabileceğimi de herkes görecek. Ben ölenlerimize tekrardan rahmet diliyorum. Kalanlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Milletimize, Adıyaman'ımıza başsağlığı dileklerimi iletiyor. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Başkan, biz de size teşekkür ediyoruz. Programımıza konuk oldunuz. Size kolaylıklar diliyoruz. Tabii işiniz gerçekten e, kolay değil. Zor bir iş, zor bir dönem.
Hele hele deprem enkazlarının arasında siyaset yapmak öyle sıradan bir iş değil. Size kolaylıklar diliyoruz. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Efendim konuğum bağımsız Adıyaman Milletvekili adayı e, tamam inşallah sloganıyla yola çıkmış ve herkesin de bildiği, tanıdığı Sayın Selim Çakır Bey'di. Selim Bey'e teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Biz de ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar sizlerle birlikte olmak üzere hepinize iyi akşamlar diliyorum.